Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, 2024-2025 eğitim öğretim yılı açılışı dolayısıyla Arjantin İlkokulu'nda düzenlenen törene katıldı.
Eğitim öğretim yılının ilk ders zili an itibarıyla çalıyor.
Tekin burada yaptığı konuşmada dünyanın neresinde ne zaman olursa olsun adaletsizliğe ve hukuksuzluğa karşı insanlığın sesi olabilecek nesil yetiştirebilmek, farkındalık oluşturmak için okullarda Çanakkale, Gazze, vatan ve bağımsızlık temalı ilk ders etkinliği planlandığını bildirdi.
Hem kendi bağımsızlık mücadelemizi ve vatan savunmamızı çocuklarımıza, gençlerimize bir kez daha vermek, hem de dünyanın neresinde olursa olsun, ne zaman olursa olsun adaletsizliğe, haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı insanlığın sesi olabilecek bir nesil yetiştirebilecek bir farkındalık oluşturmak için bugün okullarımızda Çanakkale, Gazze, vatan ve bağımsızlık temalı bir ilk ders etkinliği planladık. Biraz önce de sınıflarımızda bu söylediğim çerçevede hazırlayıp okullarımızla paylaştığımız videoyu izledik. Bu vesileyle ben tekrar bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Narin Güran'ın Diyarbakır'da öldürülmesine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Tekin şunları aktardı.
Son bir cümle de içimizi acıtan bir başka olay daha var biliyorsunuz. Bir süredir kamuoyunun gündemini meşgul eden Narin kızımız aynı zamanda bir öğrencimiz. Ben en yakın zamanda olayın faillerinin hukuk ve adalet önünde hesap vereceğine inanıyorum. Narin'i seven herkese başsağlığı diliyorum. Bu tür hazin olayların bir kez daha olmamasını temenni ediyorum.